Aa, yattın mı?
Ha.
Hasta mısın?
Yo. Bu gece erken yatayım dedim. Öylesine.
Kesin sesinizi, babaannem uyuyacak.
İlişme çocuklara. Hazır Fikret yokken gülüp eğlensinler. Gelince yine buz keser ortalık.
Kapıyı kapatayım bari ses gelmesin.
Kapat kapat.
Allah rahatlık versin.
Sana da. Bak şimdi. Kapıyı kapat dedik sana, ışığı değil. Aç çabuk aç.
Işıkta uyuyamazsın ki sen.
Uyuyorum artık, yeni adet çıkardım.
İyi.
Deniz! Deniz!
Efendim babaanne.
Yarın okuldan gelirken bana birkaç kartpostal al. Yeni yıl tebriği yazacağım arkadaşlarıma.
Hangi arkadaşlarına?
Enonişe değil herhalde. İstanbul'daki hastane arkadaşlarıma.
Tamam, alırım.
Kalpli marpli bir şeyler alma ha.
Yılbaşı için madem Noel Babalı alırım.
Olmaz öyle. Yaşlı adam resme manidar olur. Çiçek resmi olsun üstünde, kuş böcek falan.